Ver onları. Ha, at onu, at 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 at.
Niye atıyorum yepyeni sehpayı sevgilim ya?
At onu at. At vallahi ihtiyacımız yok ona, at.
Zeynep delirdin mi kızım sen Allah'ını seversen ya?
Yani hayatım bu kurduğumuz yeni minimalist şeyin içinde, düzenin içerisinde bu olmuyor. Göz var, nizam var.
Sevgilim nesi var bu da mini mini minimal bir sehpacık işte. Nesi var biraz yana çekecektim ben bunu. Ne atması ya?
Değil, değil. Yok yok vallahi at onu. O olmayacak. Bak her taraf istediğimiz gibi kurulduğunda o fazla gelecek gözüne.
Zeynep ayak minderlerimi hayatta atmam söyleyeyim haberin olsun.
Ay ihtiyacın kalmayacak. Onlara öyle bir dekorasyon yaparız daha modern böyle. Hiç ihtiyaç bile duymayacaksın sen o ayak minderlerine.
Tamam o zaman şu aynayı da atıyoruz. Hadi bakalım.
Hayır, hayır ayağımı atma lütfen.
Atıyorum abi. Atıyorum.
Lütfen.
Bırak abi atıyorum.
Ozan. Hayır, sen yatak odasındaki bilgisayar masana at.
Allah Allah! Niye senin aynanı atmıyoruz da benim yatak odasındaki bilgisayar masamı atıyoruz hanımefendi? Niye hep benim eşyalarımı atıyoruz?
Bak bakayım ne görüyorsun?
Kendime.
Ha?
E ne?
Kiminmiş o zaman bu ayna? Kim bakarsa onunmuş değil mi? Demek ki sadece benim değilmiş. Hadi yatak odasındaki bilgisayar masanı da atsan. Kedilerimiz kalabilir. Ben bunları zaten atmıyorum. İhtiyacı olanlara vereceğim.
Yok kızım. Tamam yeter dayanamıyorum ben. Başlarım senin minimal dekorasyonuna İngiliz estetiğine kızım. Yeter ya, yeter ya!
Ne? Ne oldu ya?
Ne oldu ya?
Ne oldu? Ne oldu?
Ne dekorasyon dekorasyon diye muhabbet kuşu gibi türedik bunun üstüne. Ayağımız bile sığmıyor senin abuk subuk taburene ya. Ben kanepemi geri istiyorum kardeşim.
Kanepeni mi?
Evet.
Ay çok demode.
Hiç demoda memoda anlamam ben demoda falan. Ben kanepemi geri istiyorum böyle ayaklarımı uzatarak televizyonumu seyretmek istiyorum ben.
Uzat, bak uzattın işte ayaklarını ne güzel.
Böyle değil. Ayaklarımı böyle kaldırarak uzatmak istiyorum. Arkasında bir tarafımız dayayacak yer bile yok ya.
E nasıl el oğlu nasıl uzatıyor bunu?
Beni ilgilendirmez el oğlum. Ben ayaklarımı uzatıp üzerime battaniyemi çekip televizyon seyrederken uykuya dalmak istiyorum. Yan gelip yatmak istiyorum bu kadar.
Tamam uykuya dal, yan gelip yat. Sana yatma diyen, uykuya dalma diyen mi var? Güzelce o ayaklarını uzat.
Zeynep.
Battaniye getireyim ben bize. Dur ben. Benim de çünkü uykum geldi. Benim de uykum geldi. Ben şimdi battaniyemizi getiriyorum.
Battaniye getir ya kızım burada nasıl uyuyacağız ki ya? Sığmıyor ki benim tas buraya. Hayret bir şey.
Çok güzel şimdi. Çok güzel şimdi. Tut. Yer. Tamam yerleri de şey olsun önemli değil. Nerede kumandamız? Al bakalım kahvelerini de. Oh. Aa, ay çok güzel değil mi Ozan?
Çok güzel. Böyle mi uzatacağız ayağımızı?
Nasıl şey yapalım Ozan?
Bak uyuyakaldım bile. Nasıl rahatlıkla uyudun kaldın. Birazcık şey yapayım gel.
Zeynep dokunma Allah'ını seversen. Zeynep, Zeynep Allah'ını seversen.
Hı hı. Maç açayım mı? Ay ne güzel oldu ama modern bir izleme grubu aldık.
Ya. Güzel oldu vallahi, o taburelerden sonra kötü oldu diyemeyeceğim sevgilim. Ama hala böyle bir alttan alttan batıyor sanki popoma popoma böyle.
Neden? Ay benim yerim çok rahat. Sen orada defon falan mı var acaba bakayım?
Yok canım. İki tane koltuğa dünyanın kadar parasını verince o batıyor herhalde ama geçer, merak etme sen.
Ha, mesaj da bana geçti. Ya hadi ne olur. Güzel güzel modern izleme koltuklarımızın tadını çıkaralım.
Hı. Çıkaralım aşkım. Ne izleyeceğiz? Çamaşır makinesini getireyim mi banyoda?
Çamaşır makinesi ne alaka?
Ne izleyeceğiz sevgilim? Televizyon buranın dekorasyonuna uymuyor diye kaldırmadın mı burada? Ha?
Evet. Ama uyumuyordu, uyuyor muydu?
Ne izleyeceğiz? Doğru söylüyorsun.
Siyah siyah. Ne alaka yani?
Evet. Peki. Pişpirik oynayalım istersen.
Oynayalım.
Ya bırak Allah'ını seversen Zeynep ya.
Nasıl alıştın mı yeni koltuklarımıza?
Hı. Önce biraz garipsedim ama şimdi bayağı alıştım sevgilim.
Nasıl rahat geliyor mu peki sana?
Hı?
Rahat mı?
Rahat rahat. Çok rahat. Bak böyle böyle bir hop bak geri geriye bak. Çok rahat bak.
Ha?
Hop hop rahat rahat.
Rahat mı?
Vallahi.
Atınca geliyor ya hakikaten.
Bak iyi bir rahat. Hop hop bling.
Evet, kendi kendine.
Hop bling.
Çok mu rahat, emin misin?
Çok rahat. Çok hakikaten. Bak.
Yok be, o kadar da rahat değil ya.
Rahat ya. Niye rahat değil?
Rahat mı yoksa?
Rahat tabii.
Dur. Rahatım evet.
Evet rahatsın tabii.
Evet rahat. Of.
Ne oluyor?
Ozan ya.
Ne?
Çok rahat bu koltuklar. Kazıklandık biz.
Ne?
Bu modern minimal tasarım değil mi?
Ee?
Çin malı falan mı acaba bize kakaladılar?
Bak saçmalama kızım, adamlar İngiltere'den getirttirdik dediler ya. Dünya kadar para verdik bu ilk koltuğa ya.
Ama bu minimal modern tasarımların bu kadar rahat olmaması lazım. Ha, bu kadar rahatsa kesin çakma bunlar.
Saçmalama Zeynep Allah'ını seversen ya.
Kazıklandık çünkü belime çok iyi geliyor. Ayağını atıyorsun geri geliyor.
Ne olur bunları değiştirmeyelim sevgilim. Vallahi çok rahat. Bak bak ayağını at bak bak.
Çok rahat işte ama.
Bak bir at. Bak tamam tamam çok gelmiyor bak.
Çak.
Şu ben zorluyorum biraz tamam.
Etiket metiket Çin malı falan mı acaba?